Her şeyden önce buradan bütün milletime şu çağrıda bulunmak istiyorum. Tabii hep beraber sandık başındayız. Daha sandıkların kapanmasına saatler var. Bütün vatandaşlarımı huzur içinde, sükûn içinde sandıklara gitmeye ve e, iradelerini sandıklara yansıtmaya davet ediyorum. Ayrıca sandıklarda bir demokrasi bayramı, bir demokrasi şöleni yaparcasına birbirimizi tebrik etmeye, farklı siyasi partilere, farklı siyasi görüşlere sahip olsak da herkesin sandık başında, sandığın dışında selamlaşarak ülke demokrasisinin geleceği için karşılıklı iyi niyetimizi, samimiyetimizi göstermeye davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, bu seçimler demokrasimiz için, cumhuriyetimiz için, çocuklarımız için, geleceğimiz için çok önemli seçimler. Geldik, oyumuzu kullandık, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Efendim, Güneydoğu'dan bazı haberler geliyor.
Hepinize teşekkür ederim.
Güneydoğu'da bazı...
Henüz ayrıntılar gelmedi ama size şunu söyleyebilirim. Bütün olayları yakından izliyoruz. Teröre karşı olduğumuzu, kimden gelirse gelsin karşı olduğumuzu, amacı ne olursa olsun karşı olduğumuzu her ortamda dile getirdik. Bu ülkede biz huzur ve refah istiyoruz. Bu ülkede birlikte kardeşçe yaşamak istiyoruz. Bu ülkede anneler çocuklarını huzur içinde okula göndersinler, bunu istiyoruz. Bu ülke hepimizin ülkesi ve bu ülkede hepimiz barış içinde, huzur içinde, kardeşlik içinde yaşamak istiyoruz.
yirmi altıncı dönem milletvekilliği genel seçimleri için bugün milletimizin yüksek katılımıyla bir seçimin gerçekleştirilmesini temenni ediyoruz. Seçimin milletimize, siyasi partilerimize, onların değerli adaylarına hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Bugün Türkiye siyasi tarihi açısından çok önemli bir seçim gerçekleştiriyoruz. Umut ediyorum ki umut ediyorum ki bugün yapılacak bugün yapılacak seçimlerde ortaya çıkacak siyasi sonuçlar bütün ülke açısından, hepimiz açısından en hayırlı bir sonuç olacaktır. Hepimizin, bütün Türkiye'nin en fazla arzuladığı, en fazla ihtiyacımız olan şey huzurdur, barıştır. Bugün sandıklardan barışa, huzura dair büyük bir umudun çıkmasını öncelikle temenni ediyorum. Seçim dönemi zorlu, sıkıntılı bir seçim dönemi kampanyası oldu. Maalesef ki yitirdiğimiz canlar oldu.
Öncelikle seçimin hayırlı sonuçlarını barış, özgürlük, demokrasi uğruna canını feda eden bütün arkadaşlarımıza, ailelerine, acılı e, ailelerine bir e, teselli olur diye temenni ediyorum. Bugün sandıktan ne çıkarsa çıksın, herkes açısından geleceğe daha da umutla bakmayı gerektirecek bir sonuç olacağından kuşku duymuyoruz.